Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek arabası var burada gördüğünüz gibi. İçinde de lale var. İsterseniz bunu böyle açabiliyorum. Ama ben bunu şu an kapatacağım. Ve hemen bunu gezdireceğim. Bakın şu an size sabah, hemen size şöyle göstermek istiyorum. Bugün hastalandığım için okula gidemedim arkadaşlar. Normalde okula gidiyorum. Şimdi şu an sabah gördüğünüz gibi. Ben hastalandım. Bunun için video çekemedim. Ama şimdi çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi bebek arabanın her yerini göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi altı da var. Altına şu bebeklerimi koydum. Bir tane videomda zaten Ela'yı gezdiriyordum. Ve hemen gezdireyim. <coughs> Bakın hastayım. Oy. Zeynep de bilmiyor. Hemen bakın arkadaşlar. İsterseniz bunu birazcık daha şöyle yaptık. Birazcık daha gidiyor ama arkası böyle kalıyor. Bunun için ben bunu tamamen kapatacağım. Ve çantası var. Çantasının içinde şunlar var. Hemen göstereyim. Hemen açayım çantayı.